Merhaba arkadaşlar, ben Buse. Bugünkü videomda birlikte lens takacağız. İlk takışım değil ama tabii ki korkuyorum yine. <laughs> Burada bir adet lensimiz var, bir de lens suyumuz var. Görmek gerçekten o kadar güzel bir şey ki. <laughs> Ben iki derece, eksi iki derece miyobum ve çok zor hayat. Zamandır lens kullanan birisi varsa lütfen yorumlara yazsın ve biraz migrenimi tetikliyor gibi, yani üç dört saat gözümde kaldığı zaman baş ağrısı ve migrenimi tetikliyor. Takacaklar için şunu söyleyeyim, evet biraz korkutucu geliyor gözünü ellemek ama yaptıkça alışıyorsun. İlk önce kesinlikle ellerinizin temiz olması gerekiyor. Ellerinizi yıkayıp böyle gelin. Yüzünüzde falan makyaj da olmasın. Hatta tırnaklarınızda oje olmazsa çok daha iyi olur. Yeni başlayanlar için tırnakların kısa olması da önemli. Takıp çıkartırken daha rahat ederler. Diyorum. Şu şekilde parmağımın ucunda duruyor. Parmağınızın en uç noktasını alırsanız çok daha rahat takıp çıkartırsınız. Lensin ters mi düz mü olduğunu nasıl anlıyoruz? Şöyle dışa doğru kesinlikle açık olmaması gerekiyor. Böyle küçük kase tabağı gibi durması gerekiyor. Onun da resimlerini bulabilirsem koyacağım. Şimdi aynamı da önüme alıyorum. Çok farklı takma tarzları var aslında. Bunu siz böyle farklı farklı videolar izleyerek de e, öğrenebilirsiniz. Şöyle alt kirpiklerimden açıyorum. Şu kısma yerleştireceğim. Şöyle. Şöyle tam yaklaştır, yani yaklaşır pozisyona geliyorum. Sonrasında gözümü şöyle yukarı doğru kaldıracağım. Ve koydum. Koyduktan sonra alt kirpiğinizi bırakmayın. Şöyle üstten tutun. O zaten kendi kendine oturuyor. Şöyle kapatın ve bekleyin. O kendi yerleşecek oraya. Ve yerleşti. Yani biraz tabii ki şey yapıyor, e, sulanıyor ama ilk seferde taktım direkt. İlk yaptığımda çekseydim <laughs> belki bir saat sadece tek gözüme takmak için uğraştım. Yani kesinlikle kolay bir şey değil. E, vazgeçmeyin. Yani sürekli denemeniz gerekiyor. En başta böyle ufak ufak bir yanma, böyle ağlamıştım ben bildiğiniz, öyle <laughs> söyleyeyim. O yüzden kesinlikle korkmayın ve endişelenmeyin. Ee, dediğim gibi farklı takma tarzları var. Farklı tarzda çıkarma yöntemleri de var. Ee, o yüzden böyle lens takma ve çıkarma videolarını farklı farklı izleyin. Hatta elinize lensinizi aldığınız, aldığınız zaman ters ve düz olduğunu kontrol ederken herhangi böyle toz var mı ona da muhakkak kontrol edin. Böyle yakınlaş, böyle düşebiliyor gördüğünüz gibi. Şu an tam elimin üstünde duruyor. Alıyorum. Elinize, kirpiğinize bir yere gelirse muhakkak lens suyunu şöyle elime aldım lensimi ve lens suyu döküyorum. Temizliyorum. Yukarı kaldırdım. Koydum. Ee, üstten tutuyorum. Altı yavaşça bırakıyorum.
İlk on beş dakika falan e, batma yapabilir, yanma yapabilir. Hafif bulanık görebilirsiniz ama bunlar çok normal. E, bir de ters mi düz mü olduğunu anlamıyorsanız lensinizin, o da birazcık şey yapar. Yani ters taktıysanız takarken zaten çok daha fazla zorlanırsınız, hem de bulanık görürsünüz. Tabii ki numaralı gözlüğüm de var. E, fakat numaralı gözlüğümün çerçevesini değiştirmeye çalışıyorum. O klasik, yani üç sene falan oldu alalı. Böyle yuvarlaklardan almışım. Çok yakıştığını düşünmüyorum. E, sizce şöyle bir bakın. Bana hangi tarz bir model gider sizce? Öyle bir bakıyorum. Olmadı çerçevesini değiştirmek istiyorum. O yüzden model de arıyorum. Çünkü üç dört günden beri takıyorum lensi. Böyle üç dört saat hani gözümün alışması için. E, fakat çıkarttıktan sonra aşırı derecede böyle ense köklerim ağrıyor. Migrenim tutuyor. E, artık daha fazla, yani her gün zaten kısa video atıyorum. Fakat uzun video isteyenleriniz oldu. Çok teşekkür ederim buradan. Elimden geldiğince uzun videolar da çekmeye çalışacağım bundan sonra. İnşallah yazın çok daha böyle bol bol videolara boğacağım sizi. Çalışacağım. Lütfen siz de yorumlara yazın. Ne tarzda videolar istersiniz, nasıl videolar istersiniz. Ben de biraz bu durumlarda karışığım çünkü ne çeksem konusunda. O yüzden muhakkak yorumlarda belirtin. Şimdi çıkarmaya gelelim. Gözümü çıkarttım fakat videoyu almayı unutmuşum. Ee, bunu göstereceğim. Aşağıya doğru çekeceğim. Üst taraftan tutup çıkartacağım aslında. Mantık tamamen bu. Evet. Şuradan böyle tutuyorsunuz. Acımıyor bu arada. Hani şey yapmayın, korkmayın. Aldım. Aşağıya doğru çektim. Çektikten sonra üst taraftan tutuyorum ve çıkardım. Sonra lens suyum zaten içinde var. İçine bırakıyorum. O kendisi zaten açılıyor içeride. Umarım faydalı olmuştur. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. O zaman diğer videoda görüşürüz.